Görmezden gelmeyin. Desteklerinizi esirgemeyin.
Değerli basın mensupları, saygıdeğer emekçiler ve aziz milletimiz, Türkiye'nin dört bir yanında milyonlarca emekçinin sesi yankılanıyor. Geçinemiyoruz. İnsanca bir yaşam ve emeğimizin karşılığını alabileceğimiz bir düzen istiyoruz diye haykırıyorlar. Bugün burada halkımızı açlık sınırının altında iten ve emekçiyi yok sayan politikalara karşı duruşumuzu göstermek için bir aradayız. Asgari değil, insani bir ücret talep ediyoruz. Milleti, emekçiyi ezmeyen bir politika talep ediyoruz. Değerli arkadaşlar, açıklanan son asgari ücret rakamlarıyla sermayenin dediklerini emir kabul edilmiş ve enflasyonun tüm yükünü yoksulun sırtına bindirilmiştir. iki bin yirmi dört yılında milyonlarca emekli kardeşimizi sadaka parası bile denemeyecek bir ücretle açlığa mahkum eden iktidar, iki bin yirmi beş yılında yoksul kesimin açlıkla mücadelesini daha da katmerli hale getirmiştir. Açıklanan asgari ücret TÜİK'in pembe enflasyonunun bile altında bir rakamdır. TÜİK'in bütün algı oyunlarına rağmen gösterilen yüzde kırk yedilik enflasyon oranı bile asgari ücret diye çok görüldü. Halbuki biz bu enflasyonun yüzde seksenlerde olduğunu biliyoruz. Biz yoksul kesimi enflasyona ezdirmeme sözünün tutulmadığını biliyoruz. Haftalarca masada oturup bir çözüm için çalışmadığınızı biliyoruz ve artık sizin neyi bilmediğinizi de biliyoruz. Siz çarşıyı bilmiyorsunuz, pazarı bilmiyorsunuz, sokağı bilmiyorsunuz, emekçiyi bilmiyorsunuz. Öyle görünüyor ki bir zamanlar hesabı yapılan bir bardak çay ve simidin fiyatını bile bilmiyorsunuz artık. Şimdi soruyoruz, bu rakamı neye göre belirlediniz? Kimlerle belirlediniz? Bir taraftan açlığa, yoksulluğa mahkum edilen milyonlar varken öbür tarafta rant, ihale, yolsuzlukla ve faiz, faizlerle servetine servet katanlar bir avuç azınlık var. Bu asgari ücret rakamı yoksul milyonların değil, rantçı azınlığın rakamıdır. Tenceresi boş kalan annelerin değil, sofraları zengin olanların rakamlarıdır. Sabahın köründe işe giden işçinin değil, köşeyi kolay dönen dönenlerin rakamlarıdır. Okuluna yırtık botla giden çocukların değil, makam aracı için kavga edenlerin rakamıdır. seksen beş milyonun değil, faiz lobilerinin rakamıdır. Bu rakam işçinin, işverenin değil, Hazine ve Maliye Bakanı'nın rakamıdır. Değerli basın mensupları, kıymetli misafirler, asgari ücret rakamlar üzerinden sırf milleti fakirliğe ikna etmek için çeşitli manipülasyonlar yapıldığını üzülerek izliyoruz. İktidar iki bin iki yılından bugüne asgari ücreti dolar üzerinden altı yüz yirmi sekiz dolara çıkardık diye övünüyor. Biz de soruyoruz, sizin alım gücü diye bir şeyden haberiniz var mı? Zamanında yüz yirmi altı dolar ile geçinebilen bir ülke neden bugün altı yüz yirmi sekiz dolarla geçinemiyor? Biz size cevabını verelim. Çünkü ortalama kira fiyatları bugün beş yüz doların üstünde. Daha açıklayıcı olalım. Bugün asgari ücret yirmi iki bin yüz dört Türk lirası oldu. Ücretin tamamını geçtik. Şu sonundaki dört lira ile bir zamanlar henüz Türkiye'de AK Parti yokken neler alınabiliyordu, neler. Bakınız, elimde bugün dört lira var. İşte burada iki bin ikide dört lirayla şuradaki sekiz paket makarna alınabiliyordu. iki bin ikide dört lirayla şuradaki otuz adet yumurta da alınabiliyordu. Bakınız, burası çok önemli. iki bin ikide dört liraya dört tane dürüm alabiliyorduk. Bugün elimdeki şu dört lirayla şuradaki bir ciklet dahi alamıyoruz. Değerli arkadaşlar, hatırlayacaksınız, yıllar önce Cumhurbaşkanımızın henüz İstanbul İl Başkanı iken asgari ücretin yetersizliği için simit çay hesabını Bursa'da yapmıştı. Evin kirasını kim ödeyecek? Elektrik parasını kim ödeyecek? Su parasını kim ödeyecek? Çoluk çocuğun okul masrafını kim karşılayacak diye biz de şimdi buradan soruyoruz. Bu ücretlerle evin kirası nasıl ödenir? Bu ücretler elektrik parası nasıl ödenir? Bu ücretle çoluk çocuğun okul masrafı nasıl ödenir? Çarşıya pazara nasıl çıkılır? Değerli basın mensupları, kıymetli misafirler, güzel ülkemizde asgari ücretle veya biraz üstünde çalışan yaklaşık sekiz buçuk milyon emekçimiz ve ailesinin kabul edemeyeceği bu rakamda biz de kabul etmiyoruz. Çünkü bu rakam zulümdür. Emeğe zulümdür, emekçiye zulümdür, alın terine zulümdür.
Kiraların yüzde altmış, pazar fiyatlarının yüzde yüz arttığı bir ortamda çalışana yüzde otuz zam bırakın vermeyi teklif dahi edilmemelidir. Aziz milletimiz adına buradan haykırıyoruz. Bu yanlıştan dönün. Kuru soğana muhtaç ettiğiniz, soğuk evlerinde kombi açamaz duruma düşürdüğünüz, çocuğunun beslenme çantasına ekmekten başka bir şey koyamayan on milyonlarca insanın gözyaşları sizi boğmadan bu yanlıştan dönün. Talebimiz açıktır. Bizler asgari ücret değil, insani ücret talep ediyoruz. Bunun gerçekleşmesi için bugün, bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da canla başla aziz milletimiz için çalışmaya devam edeceğiz. Son olarak birazdan hep birlikte P T T'ye giderek şu an elimde bulunan ve ciklet dahi alamadığımız bu dört lirayı Hazine ve Maliye Bakanı'na göndereceğiz. Belki bu dört lirayla bir sonraki çay simit hesabını, hesabını yapabilirler. Bu vesileyle bugün buraya gelen siz basın mensuplarına ve kıymetli misafirlere çok teşekkür ediyor. Sizleri Saadet Partisi adına muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.